Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Rabbim kolaylaştır, zorlaştırma, hayırlısıyla tamamına erdir. Amin. Bugünkü dersimizde kalkale konusunu işleyeceğiz. Cezimli iken sesleri yansıtılan harflere kalkale diyoruz. Bu harflerimiz bizim kutbu cedin harfleri dediğimiz gaf, t, b, cim ve dal harfleridir. Tekrar tanımını yaparak devam edelim. Harflerin yani kalkale harflerin sesi anlaşılıncaya kadar mahrecinin titretilip yansıtılarak okunması demektir. Şimdi bir temel kuralımız var bizim. Üstünde cezimli yani sükun işareti olan harfler okunurken sesleri yansıtılmaz. Mesela örnek verecek olursak Elhamdü derken biz burada cezimli olan lam harfini ve mim harfini yansıtarak okumayız. Fakat az önce demiştik ki kalkalenin tanımında cezimli olan harfleri yansıtarak okuruz. İşte Kur'an-ı Kerim'de yirmi üç tane harfi yansıtmadan geriye kalan kalkale harflerini de yansıtarak okuruz. Mesela burada biz şunu yapmayız. El, hamdü şeklinde el yani lam harfini yansıtarak okumayız. Çünkü hata yapmış oluruz. Nasıl okuruz burada? Elhamdü, elhamdü. Yine mim harfi de bakın cezimli ama biz yansıtarak okumayız. Bizim bu bir temel kuralımızdı. İstisna olan kuralımız nedir? İstisna olan kuralımız da bazı harfler bunlardan ayrıdır. Yani cezimli iken sesleri yansıtılarak okulur. Cezimli iken sesleri yansıtılan harflere biz kalkale harfleri diyoruz. Bu harflerimiz gaf, t, b, cim ve dal harfleridir. Biz bunu ezberlerken, kendimize kodlama yaparken Kutbu Cedin harfleri de diyeriz. Yani Kutbu Cedin'deki gaf, t, b, cim ve dal harfleridir. Yani bu beş tane harfimiz diğer Kur'an-ı Kerim'deki yirmi üç tane harften ayrıdır ve biz bunları okurken yansıtarak yani şiddetli, titreterek okumamız gerekiyor. Neden bu harflerin yansıtılması gerekir? Şimdi baktığımızda e, bu harfler kalkale harfleridir ve yansıtılmadan okunduğunda bizi dinleyen kişi bu harflerin hangi harfler olduğunu bilemez. Yine bir temel kuralımız var ki biz okurken karşı tarafta dinleyen kişiler bizim orada hangi tecvid kuralı yaptığımızı, hangi harfi çıkardığımızı bilmeleri lazım. Aynı şekilde kalkale harfleri E, kalkaleyi yaptığımızda hangi harf olduğu anlaşılmıyorsa nedir orada? Eğer e, biz kalkale yapmamışız demektir. Şimdi baktığımızda kalkale yapılmadığında hangi harf olduğu anlaşılıyor dediğimiz diğer yirmi üç tane harfimiz. Mesela kalkale yapmadık, S dediğimizde anlaşılıyor. N dediğimizde nun harfi dediğimiz anlaşılıyor. Yine eş dediğimizde anlaşılıyor. El dediğimizde lam harfi anlaşılmış oluyor. Yani biz burada kalkale yapmadan diğer yirmi üç harfin anlaşıldığını görüyoruz. Fakat kutbu cedin harflerine geldiğimizde, yani kalkale harflerine geldiğimizde yapılmadığında hangi harf olduğu anlaşılmıyor. Mesela eb, ne dedim ben şimdi? Eb mi dedim, ed mi dedim? Yani baktığınızda ed, bakın ed demiş oldum. Yani kutbu cedin harflerini, kalkale harflerini titreterek, yansıtarak şiddetli, vurgulu bir şekilde çıkarmamız gerekiyor. Başkası e, hangi harf olduğunu anlayıncaya kadar kalkale yapmak da kalkalenin hükmü vaciptir. Yani bizim kalkaleyi Kur'an-ı Kerim'i okurken dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü vacip bir kuraldır. Vakıf halindeki kalkalelerde vasıl halindekilerden daha güçlü kalkale yapılmalıdır. Bu da bizim bir kuralımızdır. Mesela İhlas suresindeki, yani durduğumuzdaki yaptığımız kalkale ile okuyuşa devam ederkenki kalkalemiz arasında, yani vakıf halinde, yani durduğumuzdaki kalkalelerde vasıl halindekinden, yani devam ederken, ederken okuduğumuzdan daha güçlü kalkale yapmamız gerekiyor. Örneğimize baktığımızda lem yelid ve lem yulad. Bakın buradaki birinci lem yelid derken buradaki dal harfini okuyuştaki ahengi bozmamak için orta şiddette çıkardık ve sondaki dal harfini kalkaleyi de ondan daha şiddetli bir şekilde çıkarmış olduk. Lem yelid ve lem yulad. Bu şekilde ne yapmış olduk? Burada vasıl kalkalesi uygulamış olduk. Yine burada da vakıf, yani durduğumuzdaki kalkale olmuş oldu. Yani bu vasıl halindekine örnek, buradaki de vakıf halindeki, yani durduğumuzda durak sonundaki kalkaleye örnek. Kalkale harfleri cezimli iken yapılır, harekeli iken yapılmaz. Bu da ayrı bir notumuz. Yani kalkale harfleri cezimli olacak. Üstün, esreli, ötreli bir şekildeyken kalkaleyi biz uygulayamayız.
Yine idgam kalkaleye manidir. Bir yerde idgam ile kalkale bir arada bulunuyorsa kalkale terk edilir ve sadece idgam yapılır. Mesela Kul ya eyyuhel kafirun suresindeki ma abedtüm baktığımızda buradaki dal harfi kalkale harflerindendir. Fakat sonrasında gelen idgam-ı mütecaniseyn harflerinden T geldiği için biz burada ne yapıyoruz? Buradaki dal harfi idgama e, düştüğü için ma'abedtüm, bakın dal harfi gitti, T'nin sesi çıktı. Yani idgam varsa bir yerde kalkaleye manidir. Kalkale yapılmaz. Orada idgam yapılır. Burada da ne var? Ma'abedtüm. Bakın okunuşu bu şekilde. Yani birinci gruptaki idgamı mütecaniseyn harflerinden olduğu için biz burada idgam yapıyoruz. Kalkale yapmıyoruz. Ve bunun için de diyoruz ki idgam kalkaleye manidir. Yine başka bir örnek verecek olursak enidrib bi'asakel hacer. Bakın enidribbi, enidribbi derken burada kalkale harflerinden B'yi görüyoruz. Evet, cezimli, cezimli. Fakat sonrasında gelen B harfine baktığımızda idgamı misleyn olmuş oluyor. Yani misli bir harfe uğradığı için burada da yine burada idgam olduğu için kalkaleye manidir diyoruz. Burada biz kalkale yapmayız. Yani burada idgam mütecaniseyinden dolayı kalkale yapmadık. Me abettum enidrib bi asakel derken de burada idgam misleyn olduğu için burada da kalkaleyi yapmamış olduk. Biz kalkaleyi ikiye ayırıyoruz. Yani birincisi asli kalkale, ikincisi de fer'i kalkale. Asli kalkale nedir? Kalkale harfleri kelimenin ortasında veya sonunda sakin olarak bulunurlarsa, yani kendiliğinden aslı, orijinal şekliyle, mesela buradaki leyedga derken buradaki t harfinin sakinliği, cezim olması kendindendir, aslidir. Lem yelid derken yine mesela buradaki dal harfinin cezimi, sakinliği yine kendindendir. Ve lem yuled derken burada da yine aslidir. Yani bunlar aslı, orijinalliğinden dolayı sakin oldukları için bunlar asli kalkaledir. Arızi bir sukun almadıklarından dolayı. Fer'i kalkale ise nedir? Ee, vakıf sebebiyle, yani herhangi bir sebepten dolayı durduğumuzda oluşur. Başka bir durum gerçekleştiği için yani oluşur. Durak sonu değildir. Fakat e, nefesimiz yetmemiştir, durmuşuzdur, tekrar devam edeceğizdir. Veya durak sonu olduğu için cezimli bir şekilde arızi bir sükun oluştuğu için oluşur. Mesela örnek verecek olursak Bihâzel beledi normalde bu şekildedir. Fakat biz burada esreli bir şekilde olduğu için biz burada durduğumuzda nasıl dururuz? Bihâzel beled, bihâzel beled. Bakın ne yaptık? Burada kalkaleyi uygulamış olduk ama kalkalenin bu fer'i kalkale türüne giriyor. Yani asli kalkale orijinalinde cezimli olan harf, fakat fer'i kalkale ise orijinalinde aslında cezim olmayan fakat bir sebepten dolayı bizim durduğumuzdan dolayı yani oluşan kalkaleye fer'i kalkale diyoruz. Bihâzel beled. Yine biz yansımanın şiddeti açısından da asıl önemli olan bu çünkü kalkaleyi üçe ayırıyoruz. Kalkale-i kübra, kalkale-i vusta, kalkale-i suğra. Yani büyük kalkale, orta ve küçük şiddette e, kalkale olmak üzere üçe ayırıyoruz. Kalkale-i kübra yani yansımanın şiddeti açısından büyük kalkale. Kalkale harfi şeddeli olup üzerinde durulduğunda biz buna kalkale-i kübra diyoruz. Yani ne yapıyoruz mesela? Tebbet suresinde baktığımızda sonu şeddeli bitmiş. Fakat biz bunu durak sonu olduğu için durduğumuzda nasıl duracağız? Yani kalkale-i kübra şiddetli bir şekilde duracağız. Tebbet yeda ebi lehebi ve tebbe. Bakın ne yaptık? Ve tebbe. Bu şekilde durduk. Yani burada fer'i kalkale var. Birinci öncelikle onu diyelim. Kendiliğinden cezimli değildi. Çünkü durduğumuz için oluştu cezim. Yani şuradaki gibi. Fer'i kalkale var. B'nin hem kalkalesi hem de şeddesi hissedilecek şekilde kalkale ses yansıması yapılarak yapılıyor burada. Tebbet yeda ebi lehebi ve tebbe. Yani şeddenin de şiddetini belli etmiş olduk. Yani en şiddetlisi belli edeceğimiz kalkale türü diyebiliriz aynı zamanda. Orta şiddetteki kalkaleye de kalkaleyi vusta diyoruz. Kalkale harfi kelimenin sonunda sakin olarak okunduğu zaman kalkaleyi vusta oluyor. Mesela örnek مَا أَغْنَى عَنْهُ مَالُهُ وَمَا كَسَبَ. Bakın ne yaptık? Kendinden de aslındandı ve cezimli bir şekildeydi. So, keseb yani şunu yapmadık. Keseb yani böyle şiddetli bir şekilde vurgulamadık. Yani şeddeli olsaydı kalkale-i kübra'daki gibi şiddetli vurgulayacaktık. Burada akışı bozmamak için, okuyuştaki ahengi bozmamak için me kesebe şeklinde yaptık. Yani okuyan burada kalkale yaptığımızı anlaması yeterli. Kalkale-i suğra ise Kalkale harfleri kelimenin ortasında sakin olarak okunduğunda, yani okunduğu zaman kalkale-i sugra oluyor. Kıraata devam ettiğimiz için okuyuştaki ahengi bozmayacak şekilde abartı yapmadan kalkale yapmamız gerekiyor burada da, yani kalkale-i sugrada. Örnek verecek olursak yagtulune, burada biz abartı yaparak mesela şunu yapamayız. Yagtulune, yani kalkale var diye böyle kelime ortasındaki kalkalelerde aşırı şiddetli bir şekilde abartıya kaçaraktan vurgu yapamayız. Ahengi bozmayacak şekilde yagtulune deyip geçeceğiz. Yani dokunup geçeceğiz tabir yerindeyse. Ve yine başka bir örneğimiz ve ma edrake. Bakın ne yaptık? Aşırı abartıya kaçmadan yansıtıp geçiyoruz. Yansıtıp geçiyoruz. Kıraate devam ettiğimiz için okuyuştaki ahengi bozmayacak şekilde abartı yapmadan kalkale yapmamız gerekiyor sadece. Ayrı bir kelimeymiş gibi yapmamalıyız. Mesela şunu da yapmamalıyız. Yagtulune ve ma edrake, yani ayrı bir kelimeymiş gibi e, burada yaparsak hatalı bir okuyuş oluruz. Kalkale yapacağım diye ikisini de ayırmayacağız. Yagtulune ve ma edrake şeklinde okuyacağız. Yine Kur'an-ı Kerim'den örnekler vererek devam edelim. Tebbet suresinden mesela. Tebbet yeda ebi lehebi ve tebbe. Bakın ve tebbe. Burada kalkale-i kübra var. Yani hem şeddeli durak sonunda olduğu için durduğumuz için burada kalkale-i kübra var. مَا أَغْنَى عَنْهُ مَالُهُ وَمَا كَسَبَ. Bakın burada üstünlüğüydü. Durduğumuzda cezimli bir şekilde durduk B harfinde. Kalkale-i vusta var burada da. Bakın durduğumuz için var olan aynı zamanda fer'i kalkale. Yani durduk aslında yoktu. Durduğumuz için fer'i olmuş oldu. O şiddeti de kalkale-i vusta olmuş oldu. Seyasla naran zâte leheb. Bakın teleheb, yani aşırıya kaçmadan kalkale-i vusta. Ve emra'atü hammâletel hadab. Yine baktığımızda kalkale burada yine aynı şekilde kalkale-i vusta. Fi cidiha hablum min mesed. Baktığımızda hablün. Burada ne yapmadık? Bakın kalkale-i suğra var burada. Yani orta şiddette bir okuyuşla geçtik. Yani aslında küçük, daha küçük, hiç hissettirmeden dokunup geçtik burada. Neden? Şunu yapmış olsaydık hatalı olurdu. Hablüm min mesed. Yani böyle aşırı abartıya giderekten yapmış olsaydık hatalı. Yani ahengi bozmadan. Fi cidiha hablum min mesed şeklinde okuyacağız. Yine sonda da mesed derken kalkale-i vusta aynı zamanda. Yani biz bunu genel itibariyle kalkale diyoruz. Vusta, suğra, yani bunu aklımıza getiremeyebiliriz. Ama şunu bileceğiz. Orta yerlerdeki denk geldiğindeki, cezimli denk geldiğinde kalkale harfleri, onları daha az şiddetli yapacağız. Şeddeli geldiğinde mesela buradaki gibi bu kalkale-i kübraya girmiş olacak. Kalkale-i kübra çünkü şiddetli yapacağız. Bunu bilmemiz yeterli. Yine Kevser suresinde sonuna bakalım. İnne şâni'eke huvel ebter. Bakın ebter. Kalkale-i suğra var yine burada. Kelimenin ortasında geldiği için abartı yapmayacağız. Yani şunu yapmayacağız. Huvel ebter, ebter. Bunu yaparsak hatalı bir okuyuş yapmış oluruz. Ahengi bozmadan İnne şâni'eke huvel ebter. Bu şekilde okuyacağız. Yine Adiyat suresinden vel adiyati dabha. Bakın dab derken burada asli, aynı zamanda buradaki B harfi asli, orijinalinde cezimli olan bir B harfi kalkale harflerinden kelimenin ortasında gelmiş. Burada kalkale-i suğra var bakın. Yani abartıya kaçmadan yaptık. Fel muriyati gadha. Yine aynı şekilde kalkale-i suğra var. Fel mughirati subha. Yine burada da aynı şekilde kalkale-i suğra. Fe'atharune bihi neg'a. Kalkale-i suğra yine. Yani bunlar aslından olan, yani durduğumuzda oluşmayan, kelimenin ortasında cezimli gelen kalkale harfleri. Fevesadne bihi cem'a. Baktığımızda yine kalkale-i suğra. İnnel insane li rabbihi lekenud. Yine baktığımızda buradaki fer'i kalkale, yani durduğumuz için oluşan bir fer'i kalkale olmuş oluyor aslında aynı zamanda. Burada kalkale-i vusta var. Orta şiddette bir oku, şiddet uygulayacağız. Vakıf yaptığımız için, yani durma yaptığımız için burada cezime dönüştü. Fer'i kalkale demiş olduk buna. Ve innehu ala zâlike leşehid. Bakın kalkaleyi vusta, yani orta şiddette bir vurgu yaptık. Ve innehu lihubbil hayri leşedid. Kalkale-i vusta yine aynı şekilde. Efela ya'lemu izâ bu'thira mâ fil gubur.
Yine çok karşımıza çıkacak Rabbic alni derken Rabbici alni şeklinde okumak mesela bunu hatalı olur. Neden? Çünkü burada kutbu cedin harflerinden, kalkale harflerinden cim gelmiştir ve kelimenin ortasındadır. Okuyuşumuzu yaparken Rabbinci alni, Rabbinci alni yani cim harfini titreterek, vurgu yaparak okuyacağız burada. Rabbinci alni şeklinde. Yine e, sık yapılan hatalardan Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü derken burada abdühü burada aslidir. Yani buradaki kalkalemiz aynı zamanda suğradır. Yani küçük, yani az şiddette belli edeceğimiz e, kalkale türüne giriyor. Şiddet açısından baktığımızda şunu yapmak burada hatalı olur. Abed, abdühü, abdühü yani aşırı bir şekilde Muhammeden abdühü ve rasulü şeklinde okumak hatalı olur. Ne yapacaktık? Dokunup geçecektik. Muhammeden abdühü ve rasulü, abdühü ve rasulü, yani kalkale yapmış olduğumuz belli olması yeterli. Yine Kul eûzü bi rabbil felak suresine baktığımızda sonlarında hep kalkale görüyoruz. Yani durduğumuz için fer'i kalkale oluyor. Yani durmadan dolayı orijinalinde yok. Normalde felagi. Eğer biz burada durmadan geçersek Kul e'ûzü bi rabbil felak min şerri ma halak. Bakın felagi şeklinde geçersen kalkale olmuyor. Fakat Kul e'ûzü bi rabbil felak. Bakın durduğumda ne oldu? Kalkale olmuş oldu. Min şerri ma halak. Durdum. Yine kutbu cezin harflerinden cezimli bir şekilde durdum. Fer'i kalkale. Min şerri gâsikin izâ vekab. Bakın vekab. Yine kalkale olmuş oldu. Ve min şerrin neffâsâti fil ukad. Dal harfi kalkale harflerinden fer'i kalkale. Ve min şerri hasidin izâ hasad. Baktığımızda yine kalkale olmuş oluyor. Ve yine sık okuduğumuz namazlara başlarken okurken Sübhaneke derken burada aşırı bir derecede Sübhaneke şeklinde okumak hatalı olur. Ne yapacağız? Dokunup geçeceğiz burada. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik. Bak bu şekilde yani dokunup geçerekten kalkaleyi belli edeceğiz. Yani dinleyenlerin bizim kalkale yapmış olduğumuzu bilmeleri yeterli.
Şeddeli olan, sonu şeddeli geldiğinde biraz kuvvetli yapacağız. Onun dışındaki e, cezimli olan gelen yerlerde de a, okuyuşumuzdaki ahengi bozmayacak şekilde kalkaleli okuyuşumuzu yapacağız. Dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşünceye kadar Allah'a emanet olun.